Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için ve yorum bıraktığınız için içtenlikle teşekkür ediyorum. Katıl butonuma üye olarak ihtiyaç sahibi öğrencilerimize kırtasiye desteğinde bulunan değerli öğretmen arkadaşlarıma içtenlikle teşekkür ediyorum. Soru bir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Cumhurbaşkanlığı makamı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Cumhurbaşkanlığının görev süresi yedi yıldır. B. Cumhurbaşkanlığına aday olabilmek için kırk yaşını doldurmuş olmak gerekir. C. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. D. Milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olmak gerekir. E. Cumhurbaşkanı doğrudan halk tarafından seçilir. Birinci sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Cumhurbaşkanının görev süresi yedi yıldır ifadesi Cumhurbaşkanlığı makamı ile ilgili yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanı kırk yaşını doldurmuş, yüksek öğrenim yapmış, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip Türk vatandaşları arasından seçilmektedir. Cumhurbaşkanı doğrudan halk tarafından seçilmektedir. Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Soru iki. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre Türkiye Büyük Millet Meclisi genel oyla seçilen kaç milletvekilinden oluşur? A dört yüz, B dört yüz elli, C beş yüz, D beş yüz elli, E altı yüz. İkinci sorunun cevabı E seçeneğidir, altı yüzdür. Türkiye Büyük Millet Meclisi genel oyla seçilen altı yüz milletvekilinden oluşur. Soru üç. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre öğretmenler yaz tatili için aralıksız kaç ay izinli sayılırlar? A bir, B bir buçuk, C iki, D iki buçuk, E üç. Üçüncü sorunun doğru cevabı C seçeneğidir, ikidir. Öğretmenler yaz tatili içinde aralıksız olarak iki ay izinlidirler değerli arkadaşlar. Öğretmenler Temmuz ve Ağustos aylarında aralıksız iki ay izinlidirler. Soru dört. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her yıl Eylül ayının kaçıncı haftası ilköğretim haftasıdır? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş.
Dördüncü sorunun doğru cevabı C seçeneğidir, üçtür. Her yıl Eylül ayının üçüncü haftası İlköğretim Haftası olarak kutlanmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak programa göre hafta içinde türlü yollarla ilköğretimin önemi belirtilmektedir. Soru beş. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre kadın memurlara tabip raporunda belirtilmesi halinde hamileliğin kaçıncı haftasından itibaren gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilemez? A on, B on iki, C on sekiz, D yirmi dört, E otuz. Beşinci sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. yirmi dörttür. Kadın memurlara tabip raporunda belirtilmesi halinde hamileliğin yirmi dördüncü haftasından itibaren ve doğumdan sonraki iki yıl süreyle gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilemez. Soru altı. Yıllık izinler amirin uygun bulacağı zamanlarda toptan veya ihtiyaca göre kısım kısım kullanılabilir. Birbirini izleyen iki yılın izni bir arada verilebilir. Cari yıl ile bir önceki yıl hariç önceki yıllara ait kullanılmayan izin hakları düşer. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre hizmetleri sırasında radyoaktif ışınlarla çalışan personele her yıl yıllık izinlerine ilaveten kaç aylık sağlık izni verilir? A sıfır nokta beş, B bir, C bir buçuk, D iki, E iki buçuk. Altıncı sorunun doğru cevabı B seçeneğidir, birdir. Hizmetleri sırasında radyoaktif ışınlarla çalışan personele her yıl yıllık izinlerine ilaveten bir aylık sağlık izni verilir değerli arkadaşlar. Yıllık izinler amirin uygun bulacağı zamanlarda toptan veya ihtiyaca göre kısım kısım kullanılabilir. Birbirini izleyen iki yılın izni bir arada verilebilir. Cari yıl yani içinde bulunan yıl ile bir önceki yıl hariç önceki yıllara ait kullanılmayan izin hakları düşer. Hizmetleri sırasında radyoaktif ışınlarla çalışan personele her yıl yıllık izinlerine ilaveten bir aylık sağlık izni verilmektedir. Soru yedi. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre uyarma, disiplin cezası uygulanan bir memur bu cezanın uygulanmasından itibaren en az kaç yıl sonra atamaya yetkili amirine başvurarak uygulanan bu disiplin cezasının özlük dosyasından silinmesini isteyebilir? A bir, B üç, C beş, D yedi, E on.
Yedinci sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. beştir. Disiplin cezaları memurun özlük dosyasına işlenir değerli arkadaşlar. Devlet memurluğundan çıkarma cezasından başka bir disiplin cezasına çarptırılmış olan memur uyarma ve kınama cezalarının uygulanmasından beş sene sonra, diğer cezaların uygulanmasından ise on sene sonra atamaya yetkili amirine başvurarak verilmiş olan cezaların özlük dosyasından silinmesini isteyebilir. Tekrar ediyorum. Uyarma ve kınama cezası aldıktan beş sene sonra, diğer cezalarda ise cezayı aldıktan on sene sonra disiplin cezasına çarptırılmış olan memur atamaya yetkili amirine başvurarak verilmiş olan cezalarının özlük dosyasından silinmesini isteyebilir. Soru sekiz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre bir. İlköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması esastır. iki. Ortaokul ve liselerde Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamberimizin hayatı zorunlu ders olarak okutulur. üç. Okullarda kız erkek karma eğitim yapılması esastır. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A yalnız bir, B bir ve iki, C bir ve üç, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. Sekizinci sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. bir ve üçtür. Değerli arkadaşlar, ilköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması esastır. Okullarda kız erkek karma eğitim yapılması esastır. Bu bilgiler doğru bilgilerdir. Ortaokul ve liselerde Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamberimizin hayatı zorunlu ders olarak okutulur ifadesi bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Ortaokul ve liselerde Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamberimizin hayatı dersi zorunlu ders olarak okutulmaz, isteğe bağlı seçmeli ders olarak okutulmaktadır. Soru dokuz. Eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetilmeksizin herkese açıktır. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer alan yukarıdaki açıklama Türk Milli Eğitiminin temel ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? A. Yöneltme, B. Genellik ve eşitlik, C. Süreklilik, D. Eğitim hakkı, E. Fırsat ve imkan eşitliği.
Dokuzuncu sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Genellik ve eşitliktir. Genellik ve eşitlik ilkesi eğitim kurumları içerisinde dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetilmeksizin herkese açıktır ifadesiyle belirtilmektedir. Yine genellik ve eşitlik ilkesine göre eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz değerli arkadaşlar. Soru on. üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göre dilekçe hakkı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Dilekçe konusuyla ilgili olmayan bir idari makama verilmesi durumunda bu makam tarafından yetkili idari makama gönderilir ve ayrıca dilekçe sahibine de bilgi verilir. B. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerin dilekçe komisyonunda incelenmesi ve karara bağlanması altmış gün içinde sonuçlandırılır. C. Dilekçelerde dilekçe sahibinin adı soyadı, imzası ile iş veya ikametgah adresinin bulunması gerekir. D. Belli bir konuyu ihtiva etmeyen dilekçeler incelenemezler. E. Türkiye'de ikamet eden yabancılar karşılıklılık esası gözetilmek ve dilekçelerinin kendi ana dillerinde yazılması kaydıyla bu haktan yararlanabilirler. Onuncu sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Türkiye'de ikamet eden yabancılar karşılıklılık esası gözetilmek ve dilekçelerinin kendi ana dillerinde yazılması kaydıyla bu haktan yararlanabilirler ifadesi üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göre dilekçe hakkı ile ilgili verilen yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Yabancılar dilekçe hakkından kendi ana dilleriyle değil Türkçe yazılması kaydıyla faydalanabilirler değerli arkadaşlar. Dilekçe kanununda ilgili maddede şu şekilde bir ibare vardır. Türkiye'de ikamet eden yabancılar karşılıklılık esası gözetilmek ve dilekçelerinin Türkçe yazılması kaydıyla bu haktan yararlanabilirler denilmektedir. Soru on bir. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri, Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'na göre bir. Genel Kurul, iki. Yönetim Kurulu, üç. Denetleme Kurulu. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri sendika şubesi, sendika ve konfederasyonların zorunlu organları arasında yer alır? A. Yalnız iki, B. bir ve iki, C. bir ve üç, D. iki ve üç, E. bir, iki ve üç.
on birinci sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. bir, iki ve üçtür. Genel Kurul, Yönetim Kurulu, Denetleme Kurulu, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'na göre sendika şubesi, sendika ve konfederasyonların zorunlu organları arasında yer almaktadır değerli arkadaşlar. Sendika şubesi, sendika ve konfederasyonların zorunlu organları dört tanedir. Genel Kurul, Yönetim Kurulu, Denetleme Kurulu ve Disiplin Kurulu'dur. Soru on iki. Sendika şubesi ve sendika yönetim kurulları en az nokta nokta, en çok nokta nokta üyeden oluşur. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'nda belirtilen yukarıdaki hükümde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi seçenekte verilen değerler gelmelidir? A iki ve beş, B iki ve yedi, C üç ve beş, D üç ve yedi, E beş ve yedi. on ikinci sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. üç ve yedidir. Sendika şubesi ve sendika yönetim kurulları en az üç, en çok yedi üyeden oluşmaktadır. Sendika şubesi ve sendika yönetim kurulları en az üç, en çok yedi üyeden oluşmaktadır. Soru on üç. Öğretmenlerin emeklilik işlemleri Haziran ve Temmuz ayları içinde yapılır. Bu aylar dışında emeklilik işlemi yapılabilmesi, görev yapılan il sınırları içinde emeklilik talebinde bulunan personelin sınıf ve branşında öğretmen fazlasının bulunması ve işlemin nokta nokta tarafından uygun görülmesine bağlıdır. Bir sayılı Cumhurbaşkanı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yer alan yukarıdaki hükümde boş bırakılan yere gelmesi gereken kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Cumhurbaşkanlığı, B. Milli Eğitim Bakanlığı, C. Vali, D. Devlet Personel Başkanlığı, E. Kaymakam. on üçüncü sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Öğretmenlerin emeklilik işlemleri Haziran ve Temmuz ayları içinde yapılmaktadır. Bu aylar dışında emeklilik işlemi yapılabilmesi için görev yapılan il sınırları içinde emeklilik talebinde bulunan bir öğretmenin sınıf ve branşında öğretmen fazlasının bulunması gerekir ve işlemin de bakanlık tarafından, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından uygun görülmesi gerekir değerli arkadaşlar.
Soru on dört. beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na göre Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi mali yılbaşından en az kaç gün önce Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulur? A otuz, B kırk beş, C altmış, D yetmiş beş, E doksan. on dördüncü sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. yetmiş beştir. Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi mali yılbaşından en az yetmiş beş gün önce Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmaktadır. Soru on beş. beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'na göre İlçe İdare Kurulu kural olarak kimin başkanlığında toplanır? A. Mal Müdürü, B. Vali, C. İl Milli Eğitim Müdürü, D. Hakim, E. Kaymakam. on beşinci sorunun doğru cevabı E seçeneğidir, kaymakamdır. İlçe İdare Kurulu kural olarak kaymakam başkanlığında toplanmaktadır. İlçe İdare Kurulu kaymakamın başkanlığı altında tahrirat katibi, mal müdürü, hükümet hekimi, milli eğitim müdürü, tarım müdürü ya da memuru ve veterinerden oluşmaktadır. Soru on altı. dört bin dört yüz seksen üç sayılı memurların ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanuna göre yetkili merci soruşturma izni konusundaki kararını suçun öğrenilmesinden itibaren ön inceleme dahil en geç kaç gün içinde verir? A yedi, B on, C on beş, D otuz, E kırk beş. on altıncı sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. otuzdur. Yetkili merci soruşturma izni konusundaki kararını suçun öğrenilmesinden itibaren ön inceleme dahil en geç otuz gün içerisinde vermektedir. dört bin dört yüz seksen üç sayılı memurların ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanuna göre yetkili merci soruşturma izni konusundaki kararını suçun öğrenilmesinden itibaren ön inceleme dahil en geç otuz gün içinde vermektedir. Mevzuat deneme dört soru çözümü burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki deneme soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.